Arkadaşlar merhabalar. Bugün yüzde sıfır altmış dört altmış bir eksiyle kapattık. beş bin altı yüz yirmi altı ile. Dün şu mumdan dolayı gapli bir açılış beklediğimi söylemiştim. Dediğim gibi gapli bir açılış oldu. Ama açıldıktan sonra sürekli satış oldu. Şu mum ciddi sıkıntılı bir mum. Yarın da satışın devam etme olasılığı var arkadaşlar. E, Saatliklerde şimdi nereye kadar olabilir ona bakarız. Ama e, bir gapli açılmış olmasına rağmen çok o açıldıktan sonra çok hafif bir yukarı aldılar. Çok ufak bir pin. Ondan sonra gün boyu sürekli sattılar. E, para giriş çıkışına baktığımız zaman da arkadaşlar altı yüz milyon T L'nin üzerinde bir para çıkışı var. Ciddi bir para çıkışı bu. Yani yüz yetmiş milyar T L'ye yakın işlem hacminde altı yüz milyon T L'lik para çıkışı ciddi bir para çıkışı. Yarın büyük ihtimal yine kırmızı açarız ama kapanış nasıl olur onu bilemiyorum. Ee, saatliklere döndüğümüzde arkadaşlar bir önceki gün yani cuma günü için e, şu mavi bölgeden satış beklediğimi söylemiştim. Şu dirençten. Bunu siyah yapalım daha kolay anlaşılsın. Ee, siyahtan satış beklediğimi söyledim ama cuma günü buranın üzerine atmıştı. Ee, pazartesi de bu devam etti. Bugün biraz daha yukarı aldılar. Ee, şu iki pinli mumu muma rağmen yukarıda tutunamadı ve sattılar. Bu arada bizim şu kanalımız kırıldı arkadaşlar. Yani bu kanal kırıldı. Hem bu kanal kırılmış oldu hem de bu siyahın altına attılar. Ee, kanalı üç, üçüncü seferde kırdılar. Normalde üçte çok kırmıyorlardı ama e, üçte kırdılar. Ee, yarın için buradan bir tepki gelip kanalın tekrar işte beş bin yedi yüz bölgesine onaya gider mi? Onu bilemiyorum ama normal şartlarda en dipte kapattığı için, yani en dibe yakın kapattığı için bu satışın yarın da devam etme olasılığı var. Peki nereye kadar olur bu satış? Buna bakalım. Arkadaşlar bizim şurada malum bir e, desteğimiz var. Biz daha öncesinden geldik. Şurayı kıramamıştık. Geri geldik. E, beş bin iki yüz altmış bölgesine. Sonra burayı kırdık. Kırdıktan sonra e, şu bölgeye onaya gelmesi gerekiyordu. Bu satış e, bunu sağlayacaktır büyük ihtimal. E, aşağı gelip şu bölgeden yani beş bin beş yüz elli bölgesinden beş bin beş yüz kırklara kadar sarkabilir. Hatta şuraya kadar sarkma olasılığı da olabilir. Çünkü saatlikte bizim son e, dibimiz burası. Biz teknik olarak Dow teorisine göre saatlik diyorum arkadaşlar. Günlükte çok daha aşağılar. Şu an için bizim e, son dibimiz şöyle Daha kolay anlaşılır. Şöyle bir dip yapmıştık biliyorsunuz. Bir tepe yaptık. Sonra dip yaptık. Tepe yaptık. Şimdiki dibimiz şu rakamın altına gelmediği sürece sıkıntı yok. Yani biz burada şuna bakacağız. Ben destek olarak şuranın çalışmasını beklerim. beş bin beş yüz elli. Ama oldu ki abarttılar. Ee, şu yapının bozulması için e, dört, beş bin dört yüz doksanın altına sarkması gerekiyor. Yani şu son e, turuncunun altına sarkarsa şu yükselişi bitirmiş olur. E, ama günlükte hala bir sıkıntımız yok. Günlükte bizim nerelerdeyiz ona bakalım. Arkadaşlar e, günlükteki son dibimiz de burası. Kaçmış? beş bin iki yüz elli arkadaşlar. Yani beş bin iki yüz ellinin altına sarkmadığı sürece buraya da işaretimizi koyalım. Günlükte bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zaten bizim e, öteden beri gelen, yani üç bin yedi yüzden gelen kanalımız şöyle arkadaşlar net göstermiş olalım. Şöyle bir kanalımız var biliyorsunuz. Bu kanalımız işte üç bin altmıştan geliyor. Kanalı biraz e, sarkmalar olduğu için büyütmüştük. Son hali bu şekilde. E, yarın e, satışların devamında e, şuraya kadar gelebilir. beş bin beş yüz elli bizim ana desteğimiz. Ama trendin bozulması için beş bin dört yüz doksanın altında satış olması lazım. En kötü ihtimalle hepsi kırılırsa arkadaşlar beş bin iki yüz elli e, çok sağlam. beş bin iki yüz ellinin altında zaten her şeyi yıkarlar. E, buna göre takip edeceğiz.